Arkadaşlar bmw E60 projemiz tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda aracımızın arkadaşlar turbosunu hazırladık. Turbosunu hazırladıktan sonra devamında aracın enjektörleri hazırlandı. Şimdi bunların tek tek montajlarına başlayacağız. Turbomuz hazır, enjektörlerimiz hazır, intercooler'ımız hazır. Aracın hava filtre bağlantılarını tekrardan yapıyoruz, tekrardan değiştiriyoruz. Gerekli turbo bağlantılarını da yapacağız. Aracın yazılım kısmına da müdahale edeceğiz. Bunları sizlerle şimdi bu bölümde paylaşıyor olacağım. E60 projemiz tüm hızıyla devam ediyor. Gelin birlikte neler yapmışız bunları tek tek bir gözden geçirelim. Aracın turbosuna bakalım. Şu şekilde size turbonun durumunu göstereyim. Turbonun mevcut iç yapısı spor kanatlarla değişti. Hemen şöyle arka kısmını da göstereceğim. Egzoz tarafı da aracın tekrardan sıfırlandı. Ve hibritleme işlemini bitirdik. Spor kanatlara geçtik. Bir önceki halini zaten biliyorsunuz. Aracın enjektörlerini sökmüştük. Enjektörlerin de arkadaşlar ayarları tekrardan aracın setup'ına göre hazırlandı. Enjektör büyütme işlemi gerçekleştirildi. Yakıt oranları aracı hibrit turboyu destekleyecek şekilde tekrardan ayarlandı. Daha sonrasında da bu oranları arkadaşlar aracın yoldaki performansı ve gidişine göre tekrardan yazılımla da destekleyip şekillendireceğiz. Şimdi şöyle aracın durumunu size göstereyim. Aracımızı tamamen söktük. Kürbütör kapağı komple söküldü aracın. Kürbütör kapağını sökmekteki amacımız da kapak üzerinde herhangi bir sıkıntı varsa, contadan bir kaçak vesaire varsa enjektörleri sökmüşken kürbütör kapağının contasını da yenilemek gerekiyordu. Onu da şöyle size gösterecek olursam aracın kürbütör kapağı contası da burada hazır vaziyette duruyor. Daha sonrasında aracın şu alt kısma intercooler'ı gelecek. Alt kısımdan başlayıp intercooler'ımız bu üst kısma kadar custom olarak hazırladığımız intercooler'la birlikte üzerine takılacak. Gelin birlikte aracın enjektörlerini takalım. Turbosunu yerine takalım. Kürbütör kapağını yerine oturtturalım. Contalarımızı da yerleştirelim. Aracın mevcut sistemde motor aksamındaki olan işlemlerini yavaş yavaş bitirme yolunda ilerleyelim. E60 530 projemiz tüm hızıyla devam ediyor. Bakalım bu bölümde neler yapacağız, neler bizi bekliyor. Gelin birlikte projeye devam edelim.
E60 projemizin intercooler işlemine geçiyoruz. Intercooler'ın montajına geçmeden önce size yapmış olduğumuz intercooler'ı göstereceğim. Üzerindeki intercooler'ın boyutunu görüyorsunuz. Şöyle hemen arka kısmını da gösterecek olursam, bu araba için özel hazırlamış olduğumuz intercooler. Aracın turbosu büyüdü, basıncı arttı. Daha sonrasında da aracın üzerindeki setup'ta farklı belki değişiklikler gösterebilir. Ona daha fazla soğuk hava sokabilmek için emme manifoldundan içeri bu aracı üzerine uyacak şekilde şimdi bir intercooler hazırladık. Çift kademeden oluşuyor. Aracın mevcut üzerindeki intercooler'ı zaten şuraya orijinal intercooler'ı şu alt kısımdaydı. Bu alt kısma bu intercooler'ı maalesef yani direkt koyamıyorsunuz ve intercooler'ı biraz daha büyütmek için çift kademe yapmak gerekiyor. BMW E60'da 530 dizel bu arada aracımız, tekrardan söylemek gerekirse. Şimdi orijinal flanşları da şu şekilde göstereyim. Üzerindeki orijinal flanşları da ayarladık ki mevcut hortumları direkt birebir sekmanlarıyla beraber yerine otursun ve aracın orijinalliğinden de çok fazla ödün vermeyelim. Biraz uğraştırdı bizi ama tornada bunları ayarladık. Şimdi yerlerine oturtturacağız. Intercooler'ı montajına geçeceğiz. Gelin birlikte intercooler montajımızı gerçekleştirelim. 530 projemiz devam ediyor. Hibrit turbo 530 setup'ta bakalım nasıl bir güç elde edeceğiz. Beraber sizlerle projeyi yapmaya devam ediyoruz. Intercooler'ı takalım yerine.
Arkadaşlar şimdi E60 aracımızın üzerindeki yaylar orijinalleri kesilmiş, biraz daha ısıtılmış, basılmıştı. Kötü durumdaydı. Şimdi onların da değişimini gerçekleştiriyoruz. Üzerine coilover'larımızı takacağız. Şöyle size göstereyim. Ayarlı coilover'larımız geldi. Şimdi üzerine montajına geçiyoruz. Coilover'ları taktıktan sonraki durumunu da sizlerle paylaşıyor olacağım. Gelin birlikte coilover montajını da gerçekleştirelim. Arkadaşlar şimdi E60 projemizin tam can alıcı noktasına gelmiş bulunmaktayız. Aracın yazılım kısmındayız. Araca çeşitli dosyalar hazırlıyoruz. Hibrit setup'ı yaptık. Birkaç dosyadan sonra aracın yavaş yavaş ayarları şekillenmeye başladı. Aracı yolda test ediyoruz. Zaman zaman sürüş testlerimiz gerçekleşiyor. Şimdi onlardan bir tanesindeyiz. Araca yapmış olduğumuz şu anda yaklaşık 4. dosya. 4. dosya üzerinde aşama aşama ilerlediğimiz için ufak tefek arızalar oluyor. Devirlerde beğenmediğimiz, hoşuna gitmediğimiz yerler oluyor. Ve aracın üzerindeki setup'a göre bir anda şekillendiremiyoruz. Dolayısıyla denemek zorunda kalıyoruz. Deneme yaptığımız için de bu işlemler biraz vakit alıyor ve yolda hız testleri ve sürat testlerinin yapılması gerekiyor. Şimdi o hız testleri ve sürat testleri kısmında ufak bir kesim sizlerle yayınlayacağım. Şimdi aracın son yapmış olduğumuz dosyasının üzerine yükleyeceğiz ve yola çıkacağız. Yoldaki bir yandan da şöyle sistemi açayım. Yolda da bir yandan arkadaşlar Yazılımı yükledikten sonra sizlerle beraber gerçek anlamda test yapmaya çalışacağız. Ama şu anda hava şartları çok mümkün değil. Biraz yağışlı bir havaya denk geldi bu proje. Çok fazla yolda deneyemiyoruz. Sadece aracın yakıt değerleri ve stabil çalışması ile ilgili konulara biraz da bakıyoruz ve bu arada araca komple egzoz sistemi de gelecek. O yüzden egzoz sistemi yapılmadan önceki halini bir deneyeceğiz. Daha sonrasında da egzoz sistemi yapıldıktan sonra araca bir ayrı yazılım atılacak. Daha da performanslı hale gelecek. Şu anda sadece aracın üzerinde bir downpipe var. EGR'si iptal oluyor ve soft bir yazılım diyelim, daha doğrusu tam hard'a geçmeden önce soft bir yazılımla aracı şu anda stabil olarak yürütüp herhangi bir arıza var mı, şanzımanda vesairede bir sıkıntı yaşatıyor mu, onları kontrol edeceğiz. Daha sonraki aşamalarda da arkadaşlar egzoz sistemi yapıldıktan sonra aracın tamamen otoban testleri gelecek. Otobana çıkartacağız ve otobanda ne kadar süre alabiliyoruz, nasıl bir sürat yapabiliyoruz, bunları sizlerle paylaşıyor olacağım. Gelin birlikte aracın yazılım dosyasını yükleyelim. Ondan sonra bir yola çıkalım. Neler hissettiriyor? Gerçekten araç bize hibrit turbonun vermiş olduğu gücü ne kadar hissettiriyor? Onlardan size biraz bahsedeyim. Basınç değerlerini görelim. Basınç saatimizi yerleştirdik. Üzerine yolda deneyeceğiz. Bakalım logları alacağız. Nasıl bir deneme testi geçecek. Gelin birlikte araçta yolda bir denemeye çıkalım.